Herkese merhabalar. Ben Bayram Meral. on birinci sınıf coğrafya. birinci dönem ikinci yazılı için senaryolara bakarak oluşturduğumuz nokta atış sorularla karşınızdayız. Bakalım nasıl sorular var? Benzer sorular ya da nasıl çıkabilir? Değerlendirelim. Küreselleşme süreciyle birlikte bazı şehirler kendi ulusal sınırlarını aşarak küresel kararların alındığı bir konuma gelmişlerdir. Buna göre haritada harflerle gösterilen küresel etkiye sahip liman şehirlerini yazınız. Liman şehri zaten hepsi ama küresel etkiye de sahip olması gerekiyor. Bunları bakalım nasıl değerlendireceğiz. A'da ben Amerika Birleşik Devletleri'ni gö- görüyorum ki önemli alanlardan bir tanesi New York hattının bulunduğu yer. Sonra E'de Avrupa diye değerlendirdik ama hani böyle biraz daha geniş çaplı olduğu için değerlendirdik. Yoksa Hollanda, Rotterdam'dan başlayabiliriz. O İngiltere kıyılarına, Fransa kıyılarına gittiğim zaman da önemli limanları görebiliyorum orada. Ve F noktasının bulunduğu yer Japonya. Yine bizim için e, zaten ülke olarak baktığımız zaman Japonya'nın kendisi Avrupa, Amerika'nın bulunduğu yerler, limanlar konusunda e, küresel etkiye sahip olan önemli ülkelerin de bulunduğu yerler olmuş oluyor diye genelleme yapabiliriz. Magellan Boğazı'nın bulunduğu yerde bir işaret görüyorum burada ama küresel etkiye sahip olacak bir e, ekonomik ya da e, yönetimin kendisi yok diye genelleme yapalım kısaca. Afrika'nın bulunduğu yer, yine diğer noktalar içerisine baktığımız zaman e, Rusya kanadının bulunduğu yer, yani Rusya'da çok önemli güçlü ekonomiye sahip olan bir ülke ama bulunduğu konum itibariyle biraz soğuk Bering Boğazı'nın bulunduğu yerde bir işaretleme gördüm. O yüzden sorunun cevabı içerisinde Adana'da Amerika Birleşik Devletleri var. E seçeneğinin bulunduğu yerde Avrupa var. F seçeneğinin bulunduğu yerde Japonya var. Bu şekilde sorunun cevabını ortaya çıkarabilirim. Küresel etkiye sahip olan limanlarla ilgili bu örnekleri değerlendirmiş olduk. Dedik ve geldik diğer soruya. Türkiye'de kırsal kesimde toplu yerleşmeler var. Yerleşme bizim için çok önemli. İnsanlar bir kentli bir kırsalda yaşıyor. Kırsalda toplu ve dağınık yaşam var. Toplu yerleşmelerin yaygın olduğu yerlerin başlı özelliklerini yazınız diye değerlendirdik. Hemen bunu harita üzerinden değerlendirelim. Türkiye'miz karşımıza. İlk önce sizi dağınık yerleşmenin olduğu bir yere götürmek istiyorum. Karadeniz'deyiz. Karadeniz'in kent merkezine geldik ve burası nüfusu on binden fazla olan mekan mantığıyla birlikte kent oluyor. Trabzon'dayız bu arada. Kırsala doğru gideceğiz. Kırsala doğru gitmek için yukarılara çıktım ve burada insanların yaşam alanlarını görüyorum. Bakın bunlar kırsaldaki herhangi bir yaşam alanı ve e, insanlar burada yaşıyor, burada da yaşıyor, şurada da yaşıyor, burada da var insan, her yerde insan var, her yerde ev var, dağınık yaşam. Neden dağınık yaşam var? Çünkü dağlık.
Yani düz mekan değil, insanlar bir yerde yaşayamıyor. Hatta en düz yerleri de şuralar oluyor. Bir de su kaynakları bol. Her yerde su olduğu için insanlar dağınık yaşam burada ortaya çıkarabiliyorlar. Yani ben toplu yerleşme sordum ama dağınık yaşam niye var diye sorarlarsa da yer şekilleri ve su kaynaklarının varlığı, su kaynaklarının fazlalığı gibi cevaplar verebilirsin. Karadeniz buna en net örnekleri ön plana çıkarır. Peki toplu yerleşmeler nerede? Genelde düz mekanların olduğu yerde, kırsalda yaklaşalım. E, düz mekan olduğu için size Çukurova'dan örnek vereceğim ama iç olan her yerde e, iç kesimlerin hepsinde hemen hemen benzer özellikler var. Tam tersine bakıyoruz. Burada Karadeniz'in aksine insanların hepsi bir yerde yaşıyor. Burada yaşıyor. Şimdi arazi düz, her yerde yaşayabilirler. Bak buralar komple düz mekanlar. Neden buralarda yaşamıyorlardı? Hepsi burada yaşıyor sorusunun cevabı çünkü su burada. Suyun kendisi burada. Su burada olduğu için de insanlar burada yaşam alanlarını ortaya çıkarmışlar, genellemesi vardır. Yer şekillerinin sade olması, yani düz olması ve su kaynaklarının azlığı toplu yerleşmelerin mantığını ortaya çıkarıyor. Nerede olur sorusunun cevabı iç kesimlerin genelinde, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da buraları net olarak görebilirim. Örnekler içerisinde bunları da yazabiliriz. Yani sorumuza geri döndük. Kırsal kesimde toplu yerleşmelerin yaygın olduğu yerlerin başlı özellikleri içerisinde yer şekillerinin sade olması ve su kaynaklarının sınırlı olması cümlesini yazdığın zaman puanları klasik olarak topluyorsun. Örnek veriniz diye belki böyle ikiye bölünür bir soru kalıbı. Örnek içerisinde İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu'dan kırsaldan mekanları ön plana çıkartabilirsin. Diğer alternatif zaten yüksek ihtimalle onu soracaklar. Dağınık yaşam. Dağınık yaşamda da yer şekillerinin engebeli olması ve su kaynaklarının bolluğu gibi cevap vermen gerekiyor. Doğu Karadeniz mesela dağınık yaşamda da ön plana çıkan detayları karşımıza çıkarabilir. Diğer soruya geldik. Tarımda sulamanın yaygınlaşması ile gerçekleşecek başka değişiklikleri yazınız. Yazmadan önce sizi tarımda sulama sorununun çok uzun yıllar yaşandığı bir yere götürmek istiyorum. Neresi orası? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Neresi orası? Urfa çevresi. Ve sulama sorunu nasıl çözülmüş sorusunun cevabı için Fırat Nehri'nin tam üzerine geldim. Burada bir baraj gördüm. Bu barajın adı Atatürk Barajı olarak karşımıza çıkar. Atatürk Barajı'nın kendisi yapılmış. Şimdi mantık şu. Fırat Nehri'nin kendisi bu şekilde akıyormuş. Fırat Nehri var. Hatta Mezopotamya'yı ortaya çıkaran Fırat Nehri'nin kendisi bu şekilde akarken bizim tarla burada kalıyor, su burada kalıyor. Bu su buraya çıkamadığı için biz sulama sorunu yaşıyorduk. Ne yaptık sorusunun cevabı bu barajı buraya yaptık. Barajı yapınca bu su bu şekilde değil de artık burada toplanmış oldu. Görüyor musunuz? Seviyesini yukarı çektik. Burada su toplanınca Adıyaman'ın çok önemli kısmı sular altında kaldı.
Köyler sular altında kalan yer Adıyaman ama e, sudan en çok yararlanan Urfa hattı gibi durum ortaya çıktı ama sonuç olarak şuradaki artık arazinin yeşilliğini görebiliyor musun? Yani işlenmeye başlayan arazileri görebiliyorsun mesela. Su sorununu bu şekilde çözmeye başladık. Bu arada hocam sen bunları bu şekilde gösteriyorsun ama ben bilmem, görmeden inanmam diyenler için olay yeri görüntülerimiz var mesela. Atatürk Barajı'nı ben daha yakından görmek istiyorum diyenler için hemen olay yerine götürmek istiyorum seni. Götürmeye çok az kaldı. Birazdan Atatürk Bar- <laughs> Atatürk Barajı'nın olduğu yere gideceğiz. Şimdi gideceğiz. İnanıyorum, hatta gittik bile. Atatürk Barajı'ndayız.
Atatürk Baraj Gölü'nün dolgu gövdesinin tam üzerindeyiz.
Evet, barajın bulunduğu yerden bir görüntü var şu anda.
Hemen sol tarafta Atatürk Baraj Gölü var.
Tam barajın dolgu gövdesinin üstündeyiz.
Fırat Nehri'nin tam üzerinde.
Suyu böyle tutunca böyle bir birikme alanı ortaya çıkmış gördüğün gibi.
Ve sağ tarafta da, diğer tarafta da suyun bırakıldığı alandan itibaren Fırat Nehri'nin Suriye tarafına doğru giden kısmını görüyoruz.
E, suyu böyle buradan tünellerden bırakınca da buradan elektrik elde edebiliyorsun aynı zamanda. Su böyle bu tarafa doğru devam ediyor. E, çok önemli alanlardan bir tanesi Atatürk Barajı'nın bulunduğu yer. Tekrar söylüyorum, bizim tarla buradayken bu su benim işime yaramıyordu ama şu suyu bu şekilde bu tarafta tutunca, e, borularla birlikte diğer alanlara taşıyabilince tabii ki önemli faaliyetler ortaya çıkmış oldu. Bu da bizim için önemli olmuş oldu. Sonuç, tekrar sorumuza geri geldik. Tarımda sulamanın yaygınlaşması ile birlikte gerçekleşecek bazı değişimleri yazınız sorusunun cevabı. Tarımda sulama ile birlikte ürün çeşidi artar. Yani eskiden su olmayınca buğday ekiyordum ben. Suyun gelmesiyle birlikte, suyla birlikte orada yetişebilecek mısırı da ekmeye başladım. Ya da pamuğu getirdim. Şu anda pamuk mesela en fazla Urfa'da karşımıza çıkıyor. O zaman ne oldu? Ürün çeşidi arttı. Verim artar mı? Evet, verim de artar. Çünkü mesela her bitkinin suya ihtiyacı var. E, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yeteri kadar yağış varsa ürün oluyordu. Ama yeteri kadar yağış yoksa devreye giriyorsun, sulama yapıyorsun. O zaman verimi de arttırıyorsun. Verim artıyor. O zaman ne ortaya çıkıyor? Mısırı orada ekmiş oluyorsun. Pamuğu orada ekmiş oluyorsun. Pamuğu topluyorsun, hemen oradaki fabrikaya götürüyorsun. Mısırı topluyorsun, oradaki yağ fabrikasına götürüyorsun. O zaman sanayi üretimi de artıyor. E, sonuçta sanayi ürünlerin ekim alanı genişliyor ve ekonomiye can verdiğini net olarak söyleyebiliriz. Su varsa hayat var. Su varsa tarım ürünü çeşidi var, verim var, sanayi ürünlerinin ekimi var. Mısır gibi, pamuk gibi ürünler e, Güneydoğu Anadolu bölgesine gelmeye başlamıştır. Hikaye bu. Anlaştık mı? Güzel. O zaman devam. Az gelişmiş ülkelerin doğal kaynaklarını kullanma ve ihraç etmeleri bu ülkelerin ekonomisine etkilerini yazınız. Şimdi bir ülke düşünelim. Doğal kaynaklarını çok fazla kullanamıyor ve o doğal kaynakları kullanmayı bırakın ihraç ediyor. Yani ham olarak satıyor. Ondan sonra ne oluyor? Ham olarak sattığı şeyi ihtiyacı da olduğu için geri almak zorunda kalıyor. Genellemesi var. O zaman o ülke için çok iyi şeylerden bahsedemeyiz. Yani aslında az gelişmiş, sanayisi gelişmemiş olan ülkeler ham maddesini sanayide, fabrikada kullanamadığı için satar.
Ondan sonra o ürünü dışarıdan hazır almak zorunda kalır. İhracat deriz mesela dışarıya satmaya. bir liraya satıyor, ham madde olduğu için daha düşük paraya satıyor. Ondan sonra o üründen işinize yarayacak bir sanayi ürünü yapılıyor ve siz onu on liraya geri alıyorsunuz. Bir örnek vereyim. Mesela Türkiye'de motorlu kara taşıtlarını yapıyoruz. Arabanın dingilini biz yapıyoruz mesela. Almanya'ya satıyoruz. Bu arada Türkiye'nin en fazla ihracat kalemi sanayi ürünlerinden motorlu kara taşıtları, arabanın yedek parçasıdır. Ondan sonra Almanya'dan onu Volkswagen, Mercedes, B M W, Audi olarak geri alıyoruz. Şimdi yedek parçayı satıyorum bir liraya, araba olarak alıyorum on liraya. Az ihracat yapıyorum, çok ithalat yapıyorum. İhracat az, ithalat fazla olunca dış ticaret açığı denilen şey ortaya çıkıyor. Yani para kazanamıyorum. Ama ben bunu şöyle yapsam, arabanın sadece e, işte aksam kısmını, motor kısmı ya da dingil kısmını yapmasam, her şeyini ben yapsam, motorunu ben yapmış olsam, ilk önce o motoru ben bulmuş olsam mesela, kaportasını ben yapsam, elektronik aksamını ben yapsam ve onu satsam o parayı ben kazanmış olacağım. Aslında onu anlatan önemli cümlelerden bir tanesidir. Az gelişmiş ülkelerde doğal kaynaklar kullanılamaz, fabrikalar yoktur çünkü onu satmak zorunda kalırsın. Zaten sömürge denilen şey böyle ortaya çıkmıştır. Sanayinin geliştiği Avrupa ülkeleri, İngiltere, Almanya gitmiş Afrika'ya. Oradaki değerli madenleri almış, sömürmüş onları. Onları ondan sonra geri satmış. bir liraya almış, on liraya satmış. Bir de onu alırken onları orada bedavaya çalıştırmış. Sömürge denilen şey de böyle ortaya çıkıyor zaten. Sonuç, tabi yazılıya bunları sömürge diye yazmasan daha iyi olabilir senin için. Az gelişmiş ülkelerde ham madde satılır, işlenmiş olarak alınır. Bu da tabii ki orada sanayinin gelişmediğinin, ekonomi şartlarının iyi olmadığının göstergesidir. Yazarsan sorunun cevabını netleştirmiş olursun. Üretim, tüketim ve dağıtımla ilgili önemli cümlelerden bir tanesiydi. Yukarıdaki kaynak türlerinin hangilerinin kullanım oranının artması Türkiye'de enerjide dışa olan bağımlılığı azaltır? Ne demek bu? Bizde olanı kullanalım, dışarıdan almayalım. Şimdi sorum şu. Doğalgazın kendisi bizde var mı? Yok. E doğalgazla ilgili çok tesis yaparsam, Türkiye'nin her yerinde doğalgazı çalışan tesis yaparsam, elektrik santrali yaparsam doğalgazı dışarıdan almak zorunda kalacağım. Doğru mu? O zaman dışa bağımlılığımızı arttırır. Petrol Türkiye'de Şırnak'ta var, Batman'da var. Yeteri kadar var mı? Yok. Türkiye'nin her yerine petrol çalışan tesis yapsam, elektrik üreten tesislerden bahsediyorum. Dışa bağımlılığımızı artırır. Lignit Türkiye'de nerede var? Her yerde var. Kahramanmaraş'ın Afşin Elbistan'dan başlıyor. Türkiye'nin her yerinde lignit var. Çünkü üçüncü jeolojik zamandan kalma arazi geniş yer kaplıyor. Biliyorsun değil mi? Fosil yakıt. Bitki ve hayvan kalıntıları toprağın altında kalıyor. üçüncü zamandan itibaren tersi yer. Evet. Aa, getiriyorsun bugüne kadar çıkartıyorsun. Lignit yatakları oluyor. Lignit Türkiye'de bol bol olduğu için lignitle çalışan santrallerin varlığı Türkiye'de enerji bağımlılığını azaltabilir. Bir tanesini buldum. Zaten azaltırı yakalamamız gerekiyordu. Hidroelektrik su bizde var. Barajların sayısının artması dışa bağımlılığı azaltabilir. Jeotermalin kendisi buhar var.
Tesislerin yapılması Denizli Sarayköy, Aydın Germencik, Afyon Göcek'te var mesela. O zaman dışa bağımlılığı azaltabilir. Taş kömürü bizde yeteri kadar yok. Zonguldak'ta var hocam, yetmiyor. O zaman onunla ilgili tesisin her yere yapılması taş kömürünü dışarıdan alacağım için dışa bağımlılığı artıracaktır. Rüzgar bedava var. Kuralım her yere rüzgar santrali kuruyoruz zaten. O zaman rüzgar santrallerinin varlığı yine dışa bağımlılığı e, azaltan etkenler içerisine karşına çıkacak. Ben bilmem hocam, görmediğine inanmam diyenler için olay yerindeyiz.
Türkiye'de rüzgar santrallerinin son yıllarda yatırımları arttı.
Şimdi burada duralım. Mantık bu. Rüzgar santrallerini görüyorsun. Bu arada e, Güney Marmara'dan Bandırma Erdek tarafından bir görüntü. İzmir, Çeşme, Alaçatı Türkiye'nin en önemli santrallerinin bulunduğu yer. Bedava esiyor değil mi? O zaman bunun Türkiye'de sayısının artması dışa bağımlılığı azaltan etkenler içerisine karşımıza çıkacaktır. Genellemesi var. Hatta Batman'dan bir görüntü gelsin istersen. Petrol rafinerisi nasılmış onu da görsen.
Ben bilmem, görmeden inanmam diyenler için neredeyiz? Petrolün çıkartıldığı yerdeyiz. At başı diyoruz buna. Yani toprağın altından petrol çıkartıyoruz.
Duralım. Batman'dan bir görüntü geldi. Yerin derinliklerinden petrolün kendisi böyle pompalarla çekiliyor varsa tabii. <laughs> Ondan sonra da tesise gönderiliyor. Ama yok yeteri kadar. Şırnak'ta çok önemli bir rezerv bulundu. Ama yine de yetmiyor Türkiye'ye. O zaman ne olacak? Bununla ilgili tesislerin sayısının artması bizim için dışa bağımlı arttıran etkenleri karşımıza çıkarmış olacak. Güneş panelleri de çok önemlidir. Ucuz enerji, temiz enerji mantığıyla bunların sayısı da artarsa ki Türkiye'de çok önemli tesisler var. O zaman bizim için de sorunlar ortadan kalkacaktır. Şöyle toparlayalım istersen. Türkiye'de enerji potansiyeli yüksek olan kaynakların kullanımı arttığında enerji dışa bağımlılık azalır. Onlar nelerdir sorusunun cevabı içerisinde. Hidro yani su, jeotermal yani buhar, linyit, rüzgar, güneştir. Ama petrol, taş kömürü, doğalgaz bize yeteri kadar olmadığı için dışarıdan aldığımız, ithal ettiğimiz için bunların sayısı artarsa o zaman bizim için problemler artar mantığı vardır. Enerji ile ilgili banka soru var.
Ben hepsini bir bütün olarak tek soruda verdim ama e, hocam bunları böyle parça parça da sana sorabilir. Ama sonuçta e, bizim için ham maddesi bizde olanlar ve olmayanlar, çevreyi kirletenler ve kirletmeyenler diye ayırt etmen gerekiyor. Doğalgazın kendisi bizde yeteri kadar yok. Petrolün kendisi bizde yeteri kadar yok. Taş kömürü bizde yeteri kadar yok. Ama lignit, hidro, buhar, rüzgar, güneş var bizde. Bunların sayısının artması lazım. Özellikle çevreyi kirletmeyen alternatif enerji kaynakları dediğimiz, yeşil enerji dediğimiz ya da öyle düşünebilirsin. Hidro, e, rüzgar, güneş, bunların sayısının çok daha fazla arttırılması gerekiyor. Çünkü bunları dışarıdan parayla almıyoruz ama doğalgazı dışarıdan aldığımız için, petrolü dışarıdan aldığımız için de bunların kullanımının karbon salınımından dolayı da azaltılması gerekiyor. Bunlarla ilgili sorular bol bol karşına çıkacak ve sen de bunları yapacaksın. Sonra yazılıdan güzel sonuçlar alacaksın. Yorum kısmına da bunları yazacaksın ki bize de enerji gelsin mantığı vardır. Güzel sonuçlar alman diliyle yazılıda başarılar diliyorum.